Şu annem de kimliği alsın.
Hadi hadi gel hadi.
Ne kimliği lan?
Hadi hadi.
Yürü.
Hadi ne olur ne olur. Hadi ne olur <laughs> götür bizi.
Çekme ama çekme.
Hadi ne olur.
Evet babamı ikna etmeye çalışıyoruz. Beğeni gelirse o kadar.
Hadi götür bizi.
Babamı ikna
Mustafa Mustafa amca götür bizi.
Kızım nereye götüreceğim?
Ya mağaralara götüreceğim hadi götür.
Mağarada kaybolursunuz siz.
Ballıca. Yok be.
Ya annem günün elinden tutacağız. Annem günün elinden tutacağız.
Annem gelme.
Tabii canım.
Hadi götür bizi.
Baba
Hadi gel.
Tabii tabii.
bak Hamza yok,
Hadi
Oruç oruç.
Erdem yok.
gel.
Olmaz kızım oruç oruç.
Ya olur olur. Mis gibi olur. Zaman geçsin diye gideceğiz gel.
Bak yemek memek içme olsa oruç olmasa iyi olur da.
Gel gel gel. Hadi gel.
Baba ya oraya gittiğimizde sana yeme içmeye de gitmiyorduk.
Şimdi yemek yemem bir şey demiyorum. He.
Hadi ne olur.
Yüz beğeni gelirse Ballıca bağlı.
Ulan İra.
Ne? Mağaralara gidiyoruz. Beğeni atın.
Gidiyoruz mu? Gidiyoruz mu? Vallahi mı? Vallahi mı?
Ama üstümü değiştirmek.
Gidiyoruz mu? Gidiyoruz mu? Ama ama kıyafet yok bize.
Lan eşkıyalar. Şşş. Eşkıyalar.
Nereye gidiyor ya?
Allah şunları.
Hadi gel. Biz de gidelim mi? Evet. Atladım ben.
Aha atladı la bu.
Ben de atladım de bak. Bakın en güçlüden atlayayım ama. Örümcek ağı. Önce ağımı koparttım. Önce ağ. Örümcek ağı ne olmasın? En senden atlayacağım.
Erdem.
Ne oldu?
Gel bakayım buraya.
Sonra.
Siz bugün gezdiniz mi?
Evet.
Kim gezdirdi?
Mustafa amca. Ben de en iyi senden atladım hemen.
Gel bak sen de şuraya gel. Sen de buraya gel. Nerede gezdiniz anlatın bakayım hadi. Az, az geri gidin. Biraz geri gidin. Sizi göremiyorum ha. Anlatın bakayım nerede gezdiniz?
Ee, ee, bir tane çocuk kamyonun üstüne çıkmıştı.
He.
Hatta bir tane adam geri yaşlı teyze geldi.
He.
Öyle gittik sonra. Sonra
He. Nereye gittiniz?
sonra <laughs> yol kapalıydı biz de arkaya döndük. Yol kapalıydı biz de arkaya döndük sonra oradan oraya gittik.
Hangi? Allah Allah.
Sonra geldik.
Hangi yol kapalıydı?
Ee, su yol. Sadece sudaki yol. Buradaki yol.
Suyudaki yol mu kapalıydı?
Evet bu arkadaki yol kapalı değil.
Hani Musab nerede?
Bu sefer de evde kıyafet yiyor. Limonlu e, limonlu meyve suyu içiyor hatta muz yiyor.
Muz mu yiyor?
Evet. Ya bana da gelin ben muz çekiyor.
Aa.
Bizim arabanın şeyi.
İyi hadi bir bay bay yapın.
Bay bay. Bay bay.
Bir öpücük atın bakayım.
Ne?
Öpücük atın bakayım.
Ne?